Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, inşaata geldik arkadaşlar. Zeminde izoton yalıtım keçesi kullanıyoruz. Buradaki inşaat sektöründe arkadaşlar şöyle anlatayım. Bizim e, yerden ısıtmanın altında bizim malzememiz olan izoton yalıtım keçesi kullanılıyor. İzoton yalıtım keçesini e, kullanmanın sebeplerinden bir tanesi ısı ve ses yalıtımdır. Çok başarılı ve kaliteli bir malzeme arkadaşlar. Eklerde falan dönüşlerde çok iyi. Şöyle. Bu inşaattaki e, müteahhit abimiz e, kendisi yerden ısıtmanın alt üzerine küpü kullanıyor. Daha sonra da tekrar e, şey izotonun üzerine küpü kullanıyor. Şu şekilde diziyorlar zaten. Kolay gelsin ustam. Şu şekilde gösterelim. Arkadaşlar dönüşlerde falan çok iyi zaten. Şöyle herhangi boşluk olmuyor. Rahat bir şekilde döndürülebiliyor. Bakın duvar diplerinde falan. Islak zemin ya da kuru zemin fark etmiyor. Her ikisinden de kullanılabiliyor. Şöyle arkadaşlarımız zaten çalışıyorlar. Burayı göstereyim. Aynı zamanda arkadaşlar ortak duvar, yani dairelerin ortak duvarlarında da izoton yalıtım keçesi kullanıldı. Burada zeminde e, strafor kullanmadan da kullanılabilir. Ama bu e, müteahhit abimiz e, daha kolay uygulayabilmesi için kendisi böyle bir uygulama yapmış. Şöyle gidelim şantiyede. Bakın şurada uygulama devam ediyor. İzoton yalıtım keçeleri. Şöyle göstereyim arkadaşlar ürünü. Şöyle almış tamamen yerlere, zeminlere döşüyor. Daha sonra üzerine e, küpü koyup küpün üzerinde yerden ısıtma yapılacak. Arkadaşlar buradaki şantiyede ya da başka bir şantiyede fark etmiyor. Daha önce izoguard yalıtım keçesi de verdik bu arkadaşlara. Ama şimdi de izoton yalıtım keçesini yerden ısıtma altına tercih ettiler. İzotonun daha çok sıcağa ve soğuğa karşı daha dayanıklı olduğunu ve e, maliyet açısından da daha uygun olduğundan dolayı firma sahibi bunu seçti. Buradaki sistemde şunu arkadaşlar, barkon kısımlarında bakın şurada bir parça izoguard yalıtım keçesi var. Anlaşılan eski şantiyede kalma. Çünkü üzerine bakın alçı falan da var. Eski şantiyede bunu, bu parçayı da burada değerlendirmişler. Yerden ısıtmanın altında çok başarılı bir malzeme. Çok kaliteli. Şöyle ayağımı yere vurayım.
Bakın hiçbir şekilde ses çıkartmıyor. Hani herhangi bir sert cisime dokunduğu gibi. Bakın bile ses çok ciddi bir şekilde çıktığı halde izoton keçenin üzerinde böyle bir şey yok. Üzerine rahat şekilde gezilebilir. Hatta üzerine top bile oynanabilir diyebilirim yani burada. İzoton'un yalıtım keçenin yerden ısıtmayla performansı çok yüksek. Plakaları da çok güzel bir şekilde yan yana geldiğinde bakın şurada ek izlerini göstereyim arkadaşlar. Hiçbir şekilde ek izi yok. Şöyle açmaya çalışayım ayağımda. Şöyle bakın yan yana geldiğinde katiyen ısı kaçağı oluşmaz. Önemli olan tabii ki burada doğru bir şekilde sermek. Bakın duvar kısmındaki durumu çok güzel. Şap şimdi arkadaşlar şöyle bir durumu vardır. Şapın kendiliğinden bu yerden ısıtmanın altındaki ısı sürekli yukarıya kalkmaya çalıştığında şabı ısıtmaya çalışır. Şabı ısıtmaya çalıştığında hem zemini ısıtır hem aynı zamanda şabı ısıtır. Zeminle şabın arasındaki fark şu. Şap ısı dağıttığı için tabii ki örnek veriyorum. Şuraya bir parça konulmadığını düşünelim. O ısı kaçağı buraya gelir ve hem zemini ısıtmaya çalışır hem bu durumu ısıtmaya çalışır. Hele hele izoton yalıtım keçesi gibi, yani bir ısı yalıtım malzemesi olmadığı zaman da farklı bir sıkıntı olur. Ustam afiyet olsun size. Bakın burada da yine şekilde izoton yalıtım keçesi döşenmeye devam ediyor. Çalış, ustalar tabii ki çalışıyor. Şöyle bazı noktalarda böyle üstüne birbirine bindirme de yapmışlar arkadaşlar. Bindirmede de herhangi bir sıkıntı olmaz. Ama bindirilmemesi de olabilir. Çünkü malzemenin fazlasıyla gitmemiş olur. Şimdi şu şekilde arkadaşlar bu şantiyede dediğim şekilde ortak duvarlarda da kullanılmış. Buradaki şantiyede de usta yine devam ediyor. Aynı şekilde uygulamalar devam ediyor. Tabii ki ürün taşınıyor. Şu anda döşemeler falan yapılıyor. Arkadaşlar e, bir de şunu göstermek istiyorum. Döşenmemiş, yani kendiliğinden daha e, alt katlarda e, bir arsa sahibinin daireleri var. Arsa sahiplerinin dairelerinin daha sonra müteahhit bunun maliyetini çıkarttığı için arsa dairelerinin sahipleri herhalde kabul etmemiş diye biliyorum. Bakın arkadaşlar üzerine şöyle bitmiş şekilde şapını atılmış. Tabii yeni atıldığı için üzerine gezemiyorum. Şu şekilde bitmiş arkadaşlar. Şöyle içeri doğru gösterelim. Şu anda şap kısmı tamamen bitti. Herhalde o daire kısmına geçiyorlar. Ustam kolay gelsin.
Şey gösterebilir miyim ben? Şu zemini biraz gösterebilir miyim? Buyurun. Eyvallah, teşekkür ederim. Arkadaşlar buradaki bahsettiğim şekilde arsa sahibinin dairelerin olduğunu söylediler. Arsa dairenin sahiplerinde de yerden ısıtmanın altında kullanılmamış. Bakın şu şekilde köpük üzerine şap dökülecek. Şap makinesi hazır zaten arkadaşlar burada. Şu an şap dökülecek alanını göstereyim arkadaşlar. Şimdi buradaki boru sistemlerini, yani yerden ısıtma e, izoton keçesi olmadan neler olur onu da söyleyeyim. Şöyle kızlar borular var arkadaşlar. Burada bakın kelepçeler var ya. Bunları küpü kullanmadan da direkt izoton keçesini kullanılabilir. Şimdi zeminde şu borular ısı e, yaptıktan sonra, şunlar ısı yalıtımını yaptıktan sonra ısındığı zaman sıcağı aynı zamanda buharı sıcağı bu tarafa da verecekler. Ve bu tarafı ısıttığında hem ısı kaçağı hem aşağı gidecek. Bir de şöyle bir şey daha söyleyeyim size arkadaşlar. Straforun şöyle bir özelliği var. Bakın bu strafor şöyle. E, bu malzemenin e, belli bir zamandan sonra sıcağa karşı yenilikçi olduğu için kendi özelliğini kaybediyor. Özelliğini kaybettikten sonra da sıcak hem aşağı hem yukarıya doğru çalışıyor. Ve bu sefer de yapmış oldukları yalıtım grubunun e, performansı yüzde yüz düşüyor. Bugün yüzde otuz, yüzde kırk gibi bir ısı kaçağı oluşturuyor. Örnek veriyorum, bir kişi burayı yüz liraya ısıtmaya çalışırken elli, yüz elli lira, yüz elli liranın üstünde ısıtmaya çalışıyor. Tabi bahsettiğim şekilde bu arsa sahibinin dairesi olduğu için herhalde bu keçe maliyetini karşılamak istemediği için müteahhitle sadece yerden ısıtma konusunda anlaşılmış ve yerde ısıtma yapılacak. Bu şekilde de göstermek istedim. Arkadaşlar eğer fırsat bulursam şimdi şapı dökerken şap kısmını da çekmek istiyorum. Ama büyük ihtimalle şu anda ustalar hazırlık yapıyorlar. Biraz uzun sürebilir. Videomuzu çok uzun tutmak istemiyorum. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.